Değerli izleyicilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Güzel romantik bir video izlemek istiyor musunuz arkadaşlarım? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi YouTube kanalımda hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenirsiniz arkadaşlarım. Kanalımda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlarım. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız Dizi Yıldızları kanalımızı izlemeyi sakın unutmayın değerli izleyicilerim. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle arkadaşlarım.